Momo, araba nerede araba? Arabayı ver bana. Aferin. Momo arabayı buldu.
Değil mi Momo? Evet.
The farmer in
Neymiş bu? Evet, araba. Bunu buraya bırakalım. Tamam mı Momo?
the farmer in the dell, the farmer takes the wife,
Şimdi köpek nerede? Hav hav. Hav hav nerede hav hav? Aferin Momo'ya. Hav hav'ı da buldu. Hav hav. Hav hav. Değil mi Momo? Evet. Bu neymiş Momo? Hav hav. Evet. Şey nerede Momo? İnek nerede inek? İnek nerede Momo?
takes the nurse. The child takes the
Aa, ineği de bulduk. Hmm, bu ne Momo? Mö. Mö. İneğin sütü nerede Momo, sütü? Evet, ineğin sütü nerede? Süt nerede süt?
takes the cow.
Evet, sütü bul bakayım.
Hi-ho the dairy-o, the nurse takes the cow.
Aferin Momo'ya ya.
The cow takes the dog, the cow takes the dog.
İneğin sütü bu. Değil mi Momo?
Hi-ho the dairy-o, the cow takes the dog.
Evet, ineğin sütü. Momo neyi? Tavuk nerede Momo? Hadi tavuğu bul bakalım.
The dog.
Hadi tavuk nerede? Tavuk. Aa, tavuğu da buldu. Momo tavuğu da buldu. Aferin. Bunların yanına koyalım değil mi Momo? Evet. Bunların yanına koyalım. Momo. Peki yumurta nerede yumurta? Tavuğun yumurtası nerede?
The mouse takes the cheese, the cheese stands alone, the cheese stands alone.
Aferin ya. Evet ya. Momo yumurtayı da buldu.
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
Aslan Momo. Aferin sana. Momo, maymun nerede maymun?
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
Evet, maymun. Maymun nerede Momo?
The farmer in the dell, the farmer in the dell.
Bakalım maymuna. Çevir bakayım onları. Çevir çevir. Bunları çevir bakalım.
Hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell.
Bunlar nerede maymun acaba?
The farmer takes the wife, the farmer takes the wife.
Maymun nerede? Maymun nerede Momo?
Hi-ho the dairy-o, the farmer takes the wife.
Bu mu maymun? Aa, maymunu da buldu Momo ya. Momo, bu maymun değil mi? Evet, bunu da getirdik, buraya koyduk. Aferin. Momo, maymunun muzu nerede Momo?
The child takes the nurse, the child takes the nurse.
Muz nerede Momo? Maymunun muzu nerede?
Hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse.
Momo, maymunun muzu nerede? Muz nerede Momo?
The nurse takes the cow, the nurse takes the cow.
Aa, muzu da buldu ya Momo. Maymunun yanına koyalım muzu da.
Hi-ho the dairy-o, the nurse takes the cow.
Tamam mı Momo?
The cow takes the dog, the cow takes the dog.
Tamam, muzu maymunun yanına koyduk. Tamam, başka neyi bulalım?
Hi-ho the dairy-o, the cow takes the dog.
Arabanın lambası nerede Momo, lamba? Lamba nerede? Aferin, <laughs> yavaş yavaş Momo, arabanın lambası burada.
The dog takes the cat, the dog takes the cat.
Bunu da arabanın yanına koyalım Momo.
Hi-ho the dairy-o, the dog takes the cat.
Bunu da arabanın yanına koyalım.
The cat takes the mouse, the cat takes the mouse.
Tamam. E Momo, abla nerede abla? Abladan abi nerede? Ablayı bul bakalım hadi.
Hi-ho the dairy-o, the cat takes the mouse.
Abla nerede abla? Aa, ablayı da buldum Momo. Ablayı da getirelim buraya koyalım.
The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese.
Abi nerede Momo abi? Abi nerede?
Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese.
Aferin Momo'ya.
The cheese stands alone, the cheese stands alone.
Abiyi de buldu Momo ya. Arkadaşlar abiyi de buldu Momo.
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
Momo, abiyi de ablanın yanına koyuyoruz. Tamam mı?
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
Momo. Momo. Arı nerede arı? Arı nerede? Arı nerede? Evet, arıyı bul bakayım. Arı vız vız vız. Hani var ya. Arı nerede? Arıyı bul bakalım. Aferin Momo. Arıyı da buldu Momo ya. Maşallah ya. Ya sen nasıl buluyorsun bunları böyle ya? Nasıl buluyorsun sen bunları Momo? Momo, top nerede top? Hı hı, top nerede? Aa, Momo topu da buldu. Ne Momo? Kalem. Evet, bu kalem. Momo, başka ne bulabiliriz buradan bakalım? Defter nerede Momo, defter? Defter nerede? Defteri de bul. Hı hı, defteri bul bakalım. Aa, defteri de buldu Momo arkadaşlar. Defteri de buldu Momo. Aferin Momo'ya. Bakalım. Hadi bebeği bul. Hadi bebek nerede? Aa, Momo bebeği de buldun ya. Bak bebek. Evet, bu bebek. Değil mi Momo? Bebeği de koyalım buraya. Bebeğin memesi nerede? Memesi emzik. Emzik nerede Momo? Bebeğin emziği nerede? Aferin sana. Momo bebeğin emziğini de buldu. Bebeğin emziğini de koyalım buraya. Momo. Momo, pasta nerede pasta? Pasta. Pasta nerede pasta? Evet, pasta nerede? Pastayı bul bakalım. Hadi pastayı bul. Gözün mü? Bir şey olmaz. Öpeyim mi? Gel öpeyim. Hmm, oh, geçti mi? Geçti. Hadi pasta. Bakayım, bu balon mu? Momo, bu balon değil ama ya. Bu balon değil ki. Biz bundan çiçekleri suluyoruz Momo. Evet, bu sulamak için, çiçeklere su vermek için Momo bu. Evet. Çiçek nerede? Hı? Çiçek nerede Momo? Hadi çiçeği bul. Aferin Momo. Aferin Momo, çiçeği de buldu. Momo, bu çiçekmiş bak. Evet. Şimdi çiçeği sulamamız için su nerede su? Hani az önce bulmuştun ya Momo. Evet, su mu? Bakayım, bu mu? Aferin. Çiçekleri bundan mı suluyoruz Momo? Aferin. Bu çiçekleri sulamak için Momo. Aferin sana. Momo. Peki ayakkabı nerede ayakkabı?
Ayakkabı nerede? Aa, Momo ayakkabıyı da buldu. <laughs> Aferin Momo'ya. Momo, kalem nerede kalem? Hadi kalemi bul. Kalemi de buldu Momo. Aferin. Ya Momo sen iki yaşında olmana rağmen maşallah bu kadar puzzle nasıl bulabiliyorsun ya? Sen zeki misin Momo? Sen zeki misin oğlum? Zeki Momo. Evet. Kalemi de bulduk. Momo. Momo. Fare nerede Momo? Hadi fareyi ver bana Momo. Fareyi götürdüm Momo. Fare nerede Momo? Mau! Aferin Momo'ya. Fareyi buldum. Mau! Momo, fare bu. Momo pasta nerede peki pasta? Bakayım bu pasta mı? Bakalım, tamam dur. Oğlum bu pasta değil ki. Bu pasta değil. Bu pasta yemek için çatal, kaşık, bıçak.
Küçük.
Evet, bu pastayı yemek için Momo.
Neden?
Kaşık, çatal, bıçak. Evet, o bıçak.
Neden?
Evet, bıçak. Kaşık, çatal.
Çeki.
Kaşık, çatal, bıçak Momo.
Küçük.
Evet, tamam bunu bırak. Gel koş koş koş. Bak bunları bulmuşsun Momo, otur. Otur Momo. Bak bu parçaları bulmuşsun Momo bak. Burada ne vardı Momo? Maymun. Evet, maymunu buldun ve muzunu da buldun.
Mamu.
Evet. Burada ne vardı Momo? Çiçek.
Çiçek.
Bu da su, sulaman için su veriyorsun ya, kovadan su. Evet, çiçeği suluyorsun. Burada ne vardı Momo? Abla.
Baba.
Abi.
Abi.
Evet Momo, aferin. Burada ne var Momo? Tavuk.
Çok.
Burada ne var Momo? Tavuğun yumurtası.
Ufahu.
Evet, yumurta. Burada ne var Momo? Bebek.
Baby.
Evet bebek.
Aha.
Evet bebek. Bak bebek.
Baby.
Bebeğin memesi var bak, emzik, emzik.
Baby.
Evet, sende bir zamanlar emzik de vardı. Sende de vardı ya Momo emzik. Ondan. Bak burada ineği de buldun. Hadi otur.
P.
Otur tamam. Hadi otur.
P.
Tamam, oyunumuzu bitirelim, ondan sonra takacağım. Hadi bunu bitirelim bunu. Gel. İneği, inek. Momo bu ne?
Yeni.
Bu inek. Mö. Hadi Momo sen bana maymunu ver bakayım.
The wheels on the bus go round and round, round and Round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus.